Şimdi sunucu diyor ki, Tanrı bizi sadece inanmadığımız için veya bir şeyi doğru yapmadığımız için ebedi olarak cezalandırması mantıksız ve canice bir şeydir. Haşa haşa haşa. Gökler yere inecek. Elfazı küfrün göbeğine girmiş. Şimdi Sinan ne diyor bak. Doğru söylüyorsun vallahi. Bir de Allah'ın adına yemin ediyor. Kafir inanmayan demek değildir. Ben Kur'an'ın bütün gerçekleri içeren bir kitap olduğunu zannetmiyorum. Kur'an'ın hiçbir yerinde Allah'a inanmamanın, ateist olmanın cezası yoktur. Normal masrafına değmeyen, emeğimi zayi edecek adamlara reddiye yapıp da meşhur etmek istemiyorum. Ama bu adam hakikaten büyük bir sorun olmuştur. Bunu Allah rızası için, ya ben konuşana kadar bir Müslüman yok mu be? Yazıklar olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yani kardeşlerim, sohbetlerin içine reddiyeleri biraz sokmayalım dedik. Müslüman cemaatler artık diyorlar ki ya biz bu e, efendim bozuk adamların görüşlerimize ne anlatıyorsun falan ama çoluk çocuk ateist deist olmuş. E, bunları kimin yüzünden oluyor? Bu işte yanlış konuşanların din adına soruya cevap veren, yanlış verenlerin yüzünden oluyor. Bunlardan biri de Sinan Canan denen bir adam var. Bunu İslami kanallarda çıkarıyorlar. E, efendim birçok kanallarda konuk alıyorlar. Bu Mustafa İslamoğlu'nun zaten ayrılmaz ikisi gibi e, devamlı toplantılar yapmışlar, beraber konferanslarda bulunmuşlar. Onu yadırgamıyorum zaten. Mustafa İslamoğlu da aynı kafada bir adam. Ama Müslümanlar bunu ne zannediyor bu Sinan Canan'ı yani? Şimdi bunun elimizde sesli, internette yapılan sesli konuşması var. Mesela My Mecra denen işte o Serdar'ın kanalında bile bu adam çıkmış mesela. Onun tezine göre benim kanalımda yanlış konuşmadıysa diğer, diğer dışarıda ne konuşursa konuşsun. E böyle bir şey olur mu? Bak dışarıda neler konuşmuş şimdi. Serdar'cığım, bak dışarıda neler konuşmuş mesela. Bunu şimdi bütün İslami e, kanalların kulağına küpe olsun, yayın bunları. Allah rızası için yayın. Bak bu Sinan Canan durumuna bak. Şimdi sunucu diyor ki, Tanrı bizi sadece inanmadığımız için veya bir şeyi doğru yapmadığımız için ebedi olarak cezalandırması mantıksız ve canice bir şeydir. Haşa haşa haşa. Gökler yere inecek. Elfazı küfrün göbeğine girmiş. İnanmadığımız için cezalandırırsa canice bir şey. Allah Allah. Bütün Kur'an bunu söylüyor. İnnellezine keferu minel kitâbe müşrikin fî nâri cehennem hâlidîne fîhâ. Kafir olanlar, inanmayan demek işte. Cehennem ateşinde ebedi kalacak. Bütün Kur'an ayetleri bunu söylüyor. Buna diyor canilik. Allah Allah Allah. Şimdi Sinan ne diyor bak. Doğru söylüyorsun vallahi. Bir de Allah'ın adına yemin ediyor. Allah'ın adına yemin ediyor ki Allah inanmayana ceza verirse canice olur diyor. Şu adama bak ya, siz bunları ne, nasıl bu kadar senede dinle, izlediniz? Ben size söyleme, söyleyene kadar hiç haberiniz yok mu sizin?
Ha, nasıl, hangi kanal Müslüman bunu çıkarabilir ya? Bunu ancak İslamoğlu çıkarabilir. Başka Müslüman çıkaramaz mı? Peki, Kur'an'da ben biraz önce söyledim, inanmayana ceza yoktur diye. Aynı şeyi tekrar ettim. Kafir inanmayan demek değildir. Hadi bakalım şimdi. Kafir inanmayan demek değilmiş. Ne demek ya? İnanmayana ne derler yani? İmansıza ne derler? İmansız. Karşılığı kafir. Ben Kur'an'ın bütün gerçekleri içeren bir kitap olduğunu zannetmiyorum. Oo. E peki Kur'an ne söylüyor? Kur'an kendi hakkında ne söylüyor? Bütün gerçekleri. Ne diyor? Ve tafsile külli şey. O çok ayet var. İnne hazel Kur'an yehdi lilleti yakva. En doğru yola hidayet eder falan. Onlar tamam. Bu şimdi ki bütün gerçekleri. Ama sana Kur'an-ı Kerim ne diyor? Kur'an hakkında velâkin tasdîkallezî beyne yedeyhi ve tafsile külli şeyin. Diğer bütün gerçekleri değil, hak, batıl her şeyi ayrıntılı bir şekilde bu Kur'an beyan ediyor diyor. Sade gerçekleri değil, yanlışları da söylüyor. Yanlışları söylemezse doğruyu nerede anlayacağız? E sen diyorsun bütün gerçekleri de söylemiyor. Halbuki diyor ki her şeyi söyledi diyor. Ve ve rahmeten li kavmi yu'minun. Bu ayeti de inkar ediyor. Efendim, evrensel olarak, tarihsel olarak aradığımız, ihtiyacımız olan gerçek cevap soyut tanrı olmayan cevabı Muhammed'e mi geldi? Hayır, hiç kimseye gelmedi. Tövbe ya Rabbi. Cevap ararsan sen de diyor zaten Kur'an. Mesela Kur'an'da Allah yazan bütün ayetlerdeki Allah kelimesini çıkar, yerine insanı koy. Ne anlam bozulur ne içerik bozulur. Hoppala! Allah kelimesini kaldır diyor, insanı koy, anlam içerik bozulmaz. Peki. Allahu haliku külli şey. Allah her şeyi yaratandır. Allah kelimesini kaldırdık, insan kelimesi koyduk. İnsan her şeyi yaratandır oldu. Ne oldu? Kıpkızıl gavur oldu. Peki. Allah yazan yeri bulduk. Vallahi alâ külli şeyin kadir. Allah her şeye gücü yetendir. Allah'ı kaldır diyor. İnsanı koyup içerik bozulmuyor. İnsan her şeye kadirdir. Stalin gibi kafir oldu. Bu neler anlatıyor ya? Efendim, dolayısıyla Kur'an okumanın yolları arasında böyle karış, karşılaştırmalı yollar da var. Karşılaştırmalı değil, tam gavur olmalı yollar bunlar. Kafir olmanın yolları bunlar. Neuzubillah. Ya diyor Allah yazan yere tekrar deneyin diyor. Lütfen Kur'an e, basılı efendim e, her yerde var diyor. Allah yazan yerde insanı koyun diyor. Nasıl bir şey? Değişim olmuyor diyor. Manada hiç değişim olmuyor diyor. Sen nasıl insanı tanrılaştırırsın ya? Adamın kendi sesi işte. Arkadaşlar size bu video ile birlikte onun kendi sesini de paylaşacaklardır. Ondan sonra ya diyor e, işte soran hassas bir soru soracağım. İşte kızın biri diyor sit, sit, striptizci neyse işte o olmak istiyorsa diyor bunda mahsur var mıdır diyor. Kendisi için bunu anlamlı görürse. O da diyor efendim Hiçbir sakınca yok. Allah kabul etsin. Sırf bu söz elfazı küfürdür. Bir harama başını bacağını her yerine açmış erkeklere gösterene Allah kabul etsin diye. Bir de dua diyor. Bu nasıl bir şeydir? Eğer gerçekten böyleyse istediğini yapabilir. İnancında bu varsa diyor, Allah kabul etsin. Şükür söylüyorum. Gayet de iyi olabilir diyor. Zaten harama helal demek veyahut da bir haramı iyi demek, o da insanı kafir ediyor. Ondan sonra şimdi Allah kendisine inanmayanları cezalandırması sadistçe bir davranış olarak nitelendirilebilir mi diyor. Şimdi bir daha o sunucu soruyor. Diyor ki yine Allah diye başladığı için Kur'an'ı ya da İslam referans aldığı düşünerek cevap veriyorum. E, o bağlam içinde Kur'an'ın hiçbir yerinde Allah'a inanmamanın, ateist olmanın cezası yoktur. Ve men yüşrik billahi fakat harramallahu aleyhil cennete ve mevâhun nâru mâ lizzâlimîne min ensâr diyor Kur'an ya. Allah kim o bir şeye ortak koşarsa, hiç inanmamayı bırak, ortak koşarsa bile Allah cenneti haram etmiştir. E, cehennemi farz etmiştir. Ondan sonra ve mevâhun nâr, gideceği yer ancak cehennem ateşidir diyor. Maide suresi yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde. Efendim, hatta şirk koşmasının cezasından bile bahsedilmez. Ne demek bahsedilmez ya? Vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Beyyine suresi altıncı ayeti. Müşrikler ebedi cehennemdir. Hiç çıkmayacaklar diyor. Ondan sonra efendim bunlar diyor top e, hiç bunlar bunlar Kur'an'da cezası olan şeyler toplumsal sorun. Zina, hırsızlık, Kur'an bunları anlatır. Şirkten, küfürden bahsetmez diyor. Ya bütün ayetleri toptan inkar ediyor. Ali İmran suresi elli altıncı ayet. Ve emmellezine keferû fe u'azzibûhum azâben şedîden. Kafirlere, imansızlara şiddetle azap edeceğim buyuruyor mesela. Ondan sonra e, innellezine keferû ve mâtû ve küffâr. Kafir olarak yaşayanlar, imansız ölenler, ulâike aleyhim lânetullâhi vel melâike ve nâsi ecmaîn hâlidîne fîhâ lâ yuhaffefu anhumul azâb. Azapları dindirilmeyecek diyor. Allah'ın meleklerinin, insanların laneti üzerine ne olsun diyor. Yani daha ne diyecek ya? Bekara suresinin yüz on birinci yüz on ikinci ayetlerinde, yine Maide suresinin yetmiş üçüncü ayetinde ve illem yentu ammâ kulûn leyemessennellezîne keferû minhum azâbun elîm. Bu şirk sözlerini bırakmazlarsa diyor, işte İsa Allah'ın oğludur falan gibi bu, bu kafirlere diyor çok can yakıcı azap diyor bak, azap. Bu da diyor ki cezalandırılmasından bahsedilmez. Bu adam tamamen Mustafa İslamoğlu kafasında, ondan da ne kadar beter, ne kadar e, yani şey bilmiyorum. Ben aslında bunları, yani bu adamı şu anda İsmailağa camiamızın en büyük hocalarından, büyük de evliyadan, ben de tazim ederim kendisine. Onun oğlu bile, ki bir zamanlar bir vakıf başkanıydı, retweetlemiş.
Seni anlamıyorlar diyor. Ne kadar doğru konuşuyorsun diyor ya. Nereye gidiyoruz ya? Zaten adam mesela Adem Havva mesela ben ilk bundan gördüm. Ben şimdi buna cevap vereyim dedim. Bir de baktım. Oho Allah sadist cani diyene bile çok doğru söylüyorsun diye yemin ediyor ya. Böyle bir adam nasıl çıkar bir Müslüman kanalında ya? Ee, zaten Adem adlı figürün diyor bu tweet'i. Ee, biz de şey on dokuz Ocak iki bin yirmi iki on iki on ikide mi ne atmış bunu? Adem adlı figürün peygamber olduğu sadece bir yorumdan ibarettir. Böyle bir şahsın varlığı bile akıllıca metin okumayı bilenler için şüphelidir. Ya bütün Kur'an ve alleme Adem'el esma ya Adem'u bütün ya beni Adem'e bütün Kur'an Adem ismini veriyor. Akıllıca metin okuyan, akıllıca değil, dinsizce metin okuyanlara göre şüphelidir. Zerre kadar imanı olan akıllılara göre asla şüpheli değildir. Dolayısıyla e, bu insan neydi adı işte neyse Sinan Canan asla dinlenilmemelidir, dinletilmemelidir. Zerre kadar iman olan kanallarda bu adama yer verilmemelidir. Ben sizi Allah için uyarıyorum, uyarmama devam edeceğim. Bu çok itibarlı bir adam. Her yerde çıkıyor. Onun için ben normal masrafına değmeyen, emeğimi zayi edecek adamlara reddiye yapıp da meşhur etmek istemiyorum. Ama bu adam hakikaten büyük bir sorun olmuştur. Bunu Allah rızası için. Ya ben konuşana kadar bir Müslüman yok mu be? Yazıklar olsun. Yani küllünüze diyorum, cümlenize, cemiğinize ya. Yapmayın ya. Biraz da siz şey yapın da bu işleri bana bırakmayın. Allah hepinizden razı olsun.